İnsanlık tarihinin en önemli icatlarından biridir kağıt. Kısacası medeniyetin hamurudur. 34 yıllık geçmişi ve bilgi birikimiyle sektörünün öncü kuruluşlarından olan Konya Kağıt, Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde ve İstanbul Güneşli tesislerinde toplam 105 bin metrekarelik alanda 465 çalışanıyla hizmet vermektedir. 1998 yılından bu yana İstanbul Sanayi Odası ilk 500 ve ikinci 500 büyük sanayi kuruluşları arasında sürekli yer almayı başarmış olan markanın Konya tesislerinde kağıt üretim, karton ambalaj ve defter üretim tesisi, İstanbul Güneşli'de ise karton ambalaj ana üretim tesisleri bulunmaktadır. Kağıt üretim tesisi yılda 100 bin ton kapasiteli olup 50-200 gram metrekare aralığında TS 11610 standardı kapsamında FSC'li birinci hamur bobin ve ebat yazı kağıdı, TS 12281 standardı kapsamında FSC'li A3, A4, A5 ebatlarında fotokopi kağıdı üretimi yapmakta ve Türkiye yazı tabı kağıdı üretiminin %25'ini karşılamaktadır. Doğaya ve çevreye oldukça hassas yaklaşılması gereken kağıt üretiminde son derece duyarlı olan Konya Kağıt, tüm dünyada geçerliliği olan FSC Forest Stewardship Council Chain of Custody adında Orman Yönetim Konseyi Koruma Sertifikasına da sahiptir. Tüm kullanılan selüloz ham maddeleri plantasyon alanından temin edilen selülozlardan oluşmaktadır. Tesiste kullanılan elektrik ve buhar, firma bünyesinde kurulmuş olan ve doğal gazla çalışan 5,5 megawattlık kojenerasyon tesisinden karşılanmaktadır. Tesis, kağıt üretiminde kullanılan selülozların menşei ve kalitesini inceleyen İngiltere merkezli Bookchain Project isimli değerlendirme ve derecelendirme birliğine üye olup, bu birliktelikten Orman Yönetim Konseyi Koruma Sertifikalı kağıtları için 5 yıldız almayı başarmıştır. Çağdaş teknolojileri yakından takip eden Konya Kağıt AŞ'de hamur hazırlamadan tampon çıkışına kadar tüm proses DCS ve QCS kontrol sistemleriyle otomatik olarak kontrol edilmektedir. Ivory ve diğer renkli kağıt üretimleri X-Rite tam otomatik kontrol sistemiyle son teknolojinin getirdiği yenilikler çerçevesinde üretilmektedir.
Firma bünyesinde Türk Copy, Speed Copy, Ultra Copy, Extra Copy adıyla tescil ettirdiğimiz fotokopi kağıdı markaları da mevcuttur. Karton ambalaj tesisleri yılda 38 bin ton karton işleme kapasitesine sahip olup 180 gramla 450 gram arası değişik gramajlarda her çeşit karton, dubleks board üzerine baskı, ayrıca offset baskılı sıvamalı, mikrodalga, karton kutu ambalaj üretimi de yapılmaktadır. Defter üretim tesisi yılda 10.000 ton defter üretim kapasitesine sahip olup TS 4544 okul defteri standardına uygun spiral tek ortalı, tel dikişli okul defterlerinin tüm çeşitleri, özel tasarım spiralli, karton ve plastik helezon spiralli, PP kapaklı defterler, ayraçlı defterler, güzel yazı defterleri, resim defterleri ve resim kağıtları, parşömen kağıtları, küp bloklar A4, A5, blok notlar, fon karton çeşitleri, kişi ve kurumlara özel tasarım ürünleri üretilmektedir. Comex ismiyle yurt dışı pazarında da oldukça iyi bir konumda olan Konya Kağıt, 40'a yakın ülkeye ihraç etmekte ve ülke ekonomisine katkıda bulunmaktadır. Uluslararası kalitesi, kusursuz üretimi, üstün hizmet anlayışı, ileri teknolojisi, profesyonel genç ve dinamik kadrosu, değişmeyen misyonu ve vizyonuyla Konya Kağıt A.Ş, faaliyet gösterdiği tüm sektörlerde hak ettiği yere ve saygınlığa ulaşmıştır. Ve bu konumunu daha da ileriye taşımak için büyük bir aile olarak çalışmaya ve üretmeye devam etmektedir. Konya Kağıt, halka açık bir şirket olup Borsa İstanbul Yıldız Pazarı'nda Konka koduyla işlem görmektedir. Konya Kağıt bir Bera Holding kuruluşudur.